Şimdi önce şu soruyu sormak lazım. Anlam bir tür narsizmi midir? Yani insan anlam arayışı narsizmimizden kaynaklanan bir şey midir? Yani gerçekte böyle bir şey var mıdır? Yani diyelim mesela bir ağacın anlam arayışı var mıdır? Yani bir kedinin, bir hayvanın, bir başkasının bir anlam arayışı var mıdır? Diyelim ki bizim var. Şimdi Ömer Hoca konuşurken hani böyle hani ihtiyaç, psikolojik ihtiyaç vesaire bu tabirleri de kullandı. Şimdi bunlar acaba bir tür narsizmi midir? Yani yani kendimize olan aşkımız, kendimize olan hayranlığımız, belki hayal gücümüz, yani daha çok zaaflarımız mı bu anlamı ortaya çıkartıyor? Bu çok ciddi bir tartışmadır, çok ciddi bir problemdir ve aşağı yukarı modern dünya bu konuda bir karar vermiştir. Nedir bu karar? Ee, bu karar esas itibariyle Descartes'le birlikte başlayan o düşünce Kartezyen felsefesiyle verilmiştir ve en son ben Henri Bergson'dan bir cümle aktarayım. Bu hani rasyonel mistisizmin hani kurucularından bir tanesi Sezgici şeyin. Onun şöyle bir cümlesi vardır. Der ki, önceki felsefenin kavramları, önceki felsefenin kuramları e, insana bol, şey, dünyaya bol gelen bir elbiseye benzerler. Bu çok önemli bir eleştiridir. Çok ciddi bir eleştiridir. Ve bunun içerisinde anlam da vardır. Bunun içerisinde Tanrı da vardır. Bunun içerisinde öte dünya da vardır. Ruh vardır. Ruhun ölümsüzlüğü vardır vesaire. Yani bütün bu kavramlar aslında dünyaya bol gelen elbiseler gibidir. Aslında Bergson hani o biraz mistisizmin temelinde de bu vardır. Yani yani bize uygun bir elbise nasıl üretebileceğiz? Bize uygun bir elbise nasıl inşa edebileceğiz? Bunun arayışı vardır. Dolayısıyla şimdi yani bu hani bu bir türsel narsizm midir sorusunu düşünmeden ve modern dünyanın esas itibariyle bu probleme odaklandığını ve bunu bir tür narsizm olarak gördüğünü ve esas itibariyle hayalimizden, esas itibariyle hani yine Ömer Hoca'nın atıf yaptığı bu Freud'un bilinçaltı kavramındaki bir takım insanı boşluklardan kaynaklandığını ve bunun bir arayış olduğunu söyler. Yine mesela edebiyattan bir örnek vereyim. Samuel Beckett'in Godot'u Beklerken diye bir romanı vardır, bilirsiniz, şey piyesi vardır. Orada da aslında bu konu tartışılır. Yani insanlar çok uzun zamandır, çok e, hani nedenini bilmedikleri bir şekilde bir şey beklerler. Godot'u beklerken esas itibariyle Tanrı'yı beklemektir. Yani anlamı beklemektir aslında. Ve bunu bulamazlar ama orada beklerler. Niçin beklediklerini bilmeyiz. Ve biz hikayenin bir tarafına şahit oluruz. Sonra yine orada beklemeye devam ederlerken hikaye biter. Yani hayat biraz böyledir diye düşünürler. Şimdi bunlar da çok ağır şeyler.